Hepinize merhabalar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Royale High'da Royale High'ı kendi kendinize öğrenmenizi sağlayacak iki küçük madde sunacağım sizlere arkadaşlar. Bunların biri tamamen kendi isteğinize bağlı, yani birazcık size bağlı. Birisi size çok bağlı olmayan ama çalışırsanız güzel sonuçlar elde edebileceğiniz bir madde. Hadi başlayalım. Birinci maddemiz arkadaşlar tabii ki de İngilizce. Yani Royale High biliyorsunuz ki İngilizce bir oyun ve Amerikalıların yaptığı bir oyun. Çünkü yapımcısı Amerikalı. Ve bu yüzden de oyun İngilizce. Bu yüzden de yani İngilizcenizin olması çok önemli. Mesela ben oyuna ilk başladığımda teleportun anlamını bilmiyordum. Dress up, animation ve shopping'in anlamını biliyordum. Dress up'a tıkladım mesela. Çünkü dress up ne demek? Kıyafet giyinmek. Buna tıkladım ve gördüm. Shopping'e tıkladım ve gördüm. Ondan sonra animation'lara tıkladım ve gördüm. Yani bu şekilde eğer İngilizceniz iyi olursa oyunu daha kolay çözebilirsiniz ve kendi kendinize çözebilirsiniz. Ki benim oyunu gerçekten iyice çözmemin ve anlamamın, kendi kendime öğrenmemin çok çok büyük bir etkeni gerçekten İngilizcemin olması arkadaşlar. Sizler de eğer yani bazı okullar çok öğretilmiyor aslında İngilizce. Ama benim okuduğum okulda İngilizce çok fazla öğretildiği için ben yani gerçi dress up, animation falan normal şeyler. Yani şu an biri geldi apartmana, kim bilmiyorum. Bunları yani bilmeniz lazım. Shopping falan biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Neyse. Dediğim gibi yani İngilizce çok çok önemli Royale High'ı öğrenmenizde. Evet, sırada ikinci maddemiz var. İkinci maddemiz de arkadaşlar merak. Yani merak gerçekten sizin işinize çok yarayacak bir şey. Mesela ben teleportun anlamını bilmiyordum ilk başta. Ama çok merak ettim ve tıkladım. Ve karşıma böyle bir şey çıktı ki ben oyuna başladığımda böyle bir harita çıkmıyordu. Başka bir şey çıkıyordu. Yani ben oyuna ilk başladığımda teleportun anlamını bilmiyordum. Teleporta tıkladım ve karşıma birkaç yazı çıktı. Royale High falan. Bir tek Royale High'ı hatırlıyorum. Başka öbürlerini hatırlamıyorum ama büyük ihtimal diğer realmlerin isimleri yazıyordur. Ben Royale High'a tıklamıştım ve okula ışınlanmıştım mesela.
Bunu merak ederek öğrendim. Ondan sonra birçok şeyi böyle ben merakımla öğrendim. Acaba buna tıklanıyor mu? Acaba buna tıklarsam ne olur? Yani korkmadan tıklayın. Şimdi merak sizin elinizde olan bir şey. Hani yani mesela bazı şeyleri mesela tesadüfen öğreniyorum ben ama mesela diyorum ki acaba bu lamba yakılıyor mu diyorum mesela. Tıklıyorum, yakılıyor. Yani birazcık merak ederseniz aslında her şeyi anlayabilirsiniz. Yani dediğim gibi benim temel maddelerim İngilizcem ve merak. Yani bu ikisi oldu mu Royale kendi başınıza çözebilirsiniz ki ben hepsini böyle kendi başıma çözdüm. Tabii ki de güncellemelerde falan pek bir şey bilmiyordum ama ne yaptım? YouTube'dan merak ettim ve YouTube'dan araştırdım. Türk YouTuber, yani bu şekilde güncellemeye detay çeken bir Türk YouTuber olmadan dolayı yabancıları izledim. Tabii ki de videoların hepsini anlayamıyordum. Çünkü İngilizcem mükemmel de değildi. Ama anlayabildiğim kadarıyla yapıyordum ve Royale oynayarak aynı zamanda yabancı YouTuber'ları izleyerek İngilizcemi de geliştirdim. Bu iki madde oldukça Royale'yi kendi başınıza çözebilirsiniz. Anlayabilirsiniz ve kendi başınıza öğrenebilirsiniz. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.